Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün bir Temu e, alışveriş kutu açılımında değil, kutuların hepsini açtık zaten, görüyorsunuz. Aldığımız ürün incelemesi yapacağız. Neler almışız? Şurada bir tane gimbal aldık. Şurada dijital tam otomatik ölçü aleti. Şurada aslında şu parça, şunun göğüs aparatı olarak telefon tutucunu gimbal'la eşleştirdik, söktük. Onu aldık. Şurada Milano etiketimiz var. Tişörtleri sıcak baskı yapıp e, tişörtlerinizi şekillendirebilirsiniz. Şurada bir köpek savarımız var. Şurada bir araç tutucumuz. Burada sıcak yaz ayında faydalanmak için mini şarjlı fanımız var. Şurada bir tane Type-C U S B şarj kablomuz var, ışıklı. Şimdi gelin bunları inceleyelim. İlk önce şu YouTuber'lı arkadaşlar için göğüs telefon tutucusunu e, tanıtalım. Ondan sonra bunun üzerine gimbal'ımızı yerleştirdik zaten. Şu görmüş olduğunuz. Kendi aparatı şu büyük. Gimbal'ın da e, el tutucusu bu. Biz bunları söktük. Göğüs aparatına taktık. Bundan sonraki çekimlerimizi göğüs aparatımızı ve gimbal'la yapalım. Öncelikle şu göğüs aparatını şurada gösteriyor resmi. Nasıl bağlantı yapılacağını ve ne işe yaradığını. Şurada telefonu koymak için şu şekilde tripod gibi bir yerimiz var. Şuradan vidalıyorsunuz. Telefonunuza göre yerleştirdikten sonra sıkıyorsunuz. Fazla sıkmayın, ekranı çatlatabilirsiniz. Artı bir plastik aparatı daha var. Şu şekilde. Bunu da telefonun kenarlarından geçirip şu şekilde gösterelim. Buradan telefonu geçirdikten sonra kastırıyorsunuz. Telefon düşmesin diye telefonu tutuyor, sabitliyor. Çift koruma yapmışlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Burada da gimbal'ımız vardı zaten telefonu buraya takmak için. Biz şimdi ne yapacağız? Şu aparat şuradaydı. Şu şekilde telefonunuzu kendinize göre ayarlıyorsunuz. Artık nasıl koymak istiyorsunuz. Aşağı yukarı sabitliyorsunuz. Biz bunu söküp şu gimbal'ın ana kafa kısmını şurada kumandasını da alabilirsiniz. E, bu cihaza takacağız ve vücudumuza takarak e, hem performansına bakalım, gimbal performansına, hem de bu göğüs kemer telefon tutucusuna bakalım, sabitleyeceğiz. Ya da göğüs tripodu da diyebiliriz bunu aslında. Tripod telefonu sabit tuttuğuna göre bu da aynı işi görüyordur. Şimdi işlemlere başlayalım. Ürünleri tanıtmaya geçelim. Öncelikle şöyle görmüş olduğunuz gibi ayak tabanlığı aldık.
Orada daha kalın görünüyor. Ama baktığınız zaman yumuşak sünger. Ayağınızın altına koyduğunuz zaman ne kadar faydalı olur bilemem. Şu anda kullanıyoruz. Çok bir farkı yok. Şunlara para verip almayın. beş tanesi yüz liraydı. Yani beş tanesi derken beş çifti şu şekilde. Şeye baktığınız zaman epey bir kalın görünüyor. Şu kalınlıkta. Şöyle birleştirelim. Şu kalınlıkta ama gelen ürün incecik. Bastığınız zaman zaten bir milim falan anca düşüyor. İkinci ürünümüz bu sıcak havalarda ferahlamak için görmüş olduğunuz mini fan. Bunu da alırken biz şey zannettik. Bu araba üfleyen kısımlar var ya, onun gibi bir şey zannettik ama maalesef öyle değilmiş. Şöyle bir ayağı var. Ayağıyla kendinize şekillendirip serinleyebilirsiniz. Şurada tuşu var. Şöyle göstereyim. Bu birinci kademe. Şu ikinci kademe. Tabii ters tutmuşuz, kusura bakmayın. Şurada üçüncü kademe. Yani uçuracak gibi. Biraz sesli çalışıyor. Üçüncü kademede bir serinlik veriyor görmüş olduğunuz gibi. İçinden bir tane kablosu çıkıyor. Micro U S B Type-C olsaydı daha iyi olurdu. Demek ki bunu kullandıklarına göre eski bir teknoloji. Türkiye bunun e, Temu fiyatı yüz yirmi liraydı. Vergilerle beraber iki yüz lirayı buluyor. Türkiye'de de aynısını bulabilirsiniz. Daha ucuz yollu gelirse alabilirsiniz. Ama gerçi Türkiye'deki fiyatlar bunların biraz daha pahalıya denk geliyor. Şunu kaldırdık. İkinci ürünümüz ya da üçüncü. Küçük. Bu da Temu'da gösterilirken büyük gibi görünüyor ama gerçi yorumlarda küçük olduğunu söylemişler. Avucunuzun yarısından fazlasını dolduruyor. Basılı tutuyorsunuz. Bu sizin ne işinize yarar? Evde pil ölçmek istersiniz. Elektrik var mıdır yok mudur? Onun kontrolünü ve testini yapabilirsiniz. Şu an otomatik modda. Şunun buzzer'ını şey yapacak. Önde iki tane şey var. Plastik propların ucuna. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir tuşa basmadan İşlem yapabiliyorsunuz. Şurada lamba tuşu var. Basılı tutunuz. Şurada bir fener yanıyor ve şuradaki ekran yanıyor. Bunda e, iki yüz yirmi ölçebilirsiniz. Hevesliyseniz işte pil aldınız, piliniz bitti. Dolu mu boş mu oradan anlayabilirsiniz. Ya da elektrik geliyor mu gelmiyor mu şeylerden. Kontrol kalemi bazen yanıltabiliyor. Nötr çalışmayabilir. Fazla görebilirsiniz. Bunları direkt iki yüz yirmi gelip gelmediğini kontrol edersiniz. Şurada bir özelliği de var. Buna bastığınız zaman bu da elektrik akımını gösteriyor. Yakınlarda elektrikle ilgili bir şey varsa size ötmeye başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Küçük kullanışlı bir alet. Bunun da fiyatı yani Temu'da biraz dolandırıcı. Ee, normalde biz bunu iki yüz kırk liraya aldık. Bir ara fiyatı üç yüz yirmiye çıktı. üç yüz altmışa çıktı. iki yüz kırka tekrar düştü. Eğer indirim koduyla falan alacaksınız ya da size hediyemiz var diye e, kanıp da gidersiniz. iki yüz kırk liralık ürünü size üç yüz üç yüz yirmi liradan sepete ekletiyor. O fiyattan aldırtıyor. Şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Şarjda değil. Pilli. Şurada bir ayağı var şu şekilde koymak için. Arkasında vidalı pil yuvası var. Şurada da propları koymak için yeri var. Propları bastırarak buraya yerleştirebiliyorsunuz şu şekilde. Bunu güzel düşünmüşler. Yanınızda kaldırıp götürebilirsiniz. Milano Italy. Bu da sıcak baskı yapmak için tişörtlerinizi. Bunun farklı modelleri ve desenli olanları var. Onları kullanarak da tişörtlerinize şekil verebilirsiniz. Renklendirebilirsiniz. E bunu da aldık, sıcak baskı yapıp da e, yaptıktan sonra onu da bir görüntüsünü paylaşırız sizle. Şurada görmüş olduğunuz Q sıfır sekiz gimbal. Bu gimbal'ı aldık da çok memnun değiliz. Şu anda yatık modda kullanıyoruz ama çapraz duruyor. Bunun da ne özelliği var? Sağ sol dik pozisyonda telefon titremesin diye kullanabiliyorsunuz. Bir tane şurada Bluetooth kumandası var. Bununla video çekip durdurabilir, fotoğraf çekip şey yapabilirsiniz. Şurada tripod ayağı kısmında bölüm var. Telefonu şu şekilde sabitlemek için. Bunda zaten tanıtım videosu mevcut. Burada kedi köpek savar diye söyleniyor ama kedilerde pek işe yaradığını söylenemez.
Şarjlı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Önünde ufak bir ledi var. İlk bastığınızda bir de ses geliyor. Ondan sonra basılı tutarsanız o sesi siz duyamıyorsunuz. Tiz bir ses çıkartmaya başlıyor. Şurada Type-C'den şarj oluyor. Şarj olması güzel. Burada bir şeyler yazıyor. Ama ne olduğunu anlamıyoruz. Bunu da test ederiz. Bu hayvanlara şiddete karşıyız ama hani saldırgan bir köpek olduğu zaman, havladığı zaman insan bir tedirgin oluyor. Bunun için arabanın altına giren videolar vardı. Çocukları saldıran başıboş sahipsiz köpekler vardı. Ee, bunlar da ya da motorculara saldıran köpekler. Bu o amaçlı kullanılması gereken bir cihaz. Yoksa hayvan kendi kendine orada yatıyorsa sırf rahatsızlık vermek için de bu kullanılmaz. Dediğim gibi her türlü şiddete karşıyız. Son olarak da şöyle manyetik manyetik telefon tutucusu. Bunun da tanıtımını yapmıştık. Şu da şu şekilde açılıyor. Telefonunuza istediğiniz gibi yön verebiliyorsunuz. Altta vakumlu bir kısmı var. Şuradan çektiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi vakum oluşuyor. Şöyle daha rahat görürsünüz. Vakumlu ve düz. Bunun için zemini düzleştirmek için şöyle bir yapışkanlı bir şey çıkıyor. Bunu zemine koyuyorsunuz. Üzerinde bunu yapıştırıyorsunuz. Sonra vakumluyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz yapışkanlı manyetik metal. Manyetik derken manyetik bu da. iPhone telefonlarda kılıf yoksa şayet güzel tutuyor. Ama e, bunu da kılıfın arka tarafına takarak kendi Android telefonlarda da kullanabilirsiniz. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bu sıcak havada videoda çekilmiyor. Videoda izlenmiyordur büyük bir ihtimal. Görüşmek üzere.